Tüh ya. Hadi.
Ama susun artık, uyuyamıyorum.
Ya biz de oyun oynuyoruz kızım.
Evet. Ya artık sessiz olun ya.
Ya yürü git ya. Hayret bir şey ya. Hadi.
Yeter artık, dayanamıyorum ya, yeter. Yeter. Bıktım artık ya, susun artık.
Hoppa.
Yeter. Kurta dönüştüm.
Yes. Arkadaşlar. Oo, ben de.
Of.
Al bak nereye gitti o?
O kaçtı. Ben almayayım.
Al da gel. Oo.
Aa, baba! Baba! Kardeşim şeye dönüşmüş. Kurta. Yeter artık. Çok ses çıkardınız, sinirlendirdiniz beni.
Anne bu ne lan oğlum? Ne olmuş bu at mı ya?
Ben
Kapıyı kapatalım, kapıyı kapat, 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 kapat.
Anne, anne.
Ne oldu Hulusi?
Ablam kurta dönüştü.
Ne diyorsun Hulusi? Ne kurdu?
Evet, evet.
Ahmet?
Aynen öyle.
Biz ses yaptık.
Biz de sinirlendi, sinirden kurda dönüştü herhalde.
Evet. Ha, İnanmıyorum, baba bir ara olmuştu onun gibi mi?
Ne yapacağız?
Aynen, aynen. Ne yapmamız lazım? Bize bir akıl ver.
Ya önce bir bakalım mı çocuk ne yapıyor, bakalım bir.
Gel bir bak gel. Bir bak.
Sonra bir düşünelim ne yapacağız?
Gel bir bak. Bize saldırıyor öyle.
Ya
Bak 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 bak.
nerede acaba?
Aa yok. Bak kutunun içi bak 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 bak.
Nereye sakla?
Bak bunun içine girmiş.
Aa!
Sandığın içinde.
Fatma, Fatma ne oldu sana anneciğim?
Anne.
Çık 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 oğlum çık çık hemen.
Ne yapalım?
Ay ne yapacağız ya? Ahmet ne yapabiliriz? Düşünelim bakalım.
Bilmiyorum ki ya. Aklıma da bir şey gelmiyor.
Sesler geliyor, duyuyor musun? Ha, ne yapıyor acaba?
Baba!
Aa!
Baba! Anne babamı kurtaracağım.
Anneciğim sen girme, dur dur sen girme.
Anne.
Aa!
Anne ben girerim.
Gel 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 anneciğim, kapıyı ört gel.
Anne Anne ne yapacağız?
Gördün mü? Babanı aldı.
Anne ne yapacağız?
Ay ısırıyor mu ne yapıyor? Bilmiyorum anneciğim, düşünelim hadi ne yapabiliriz?
Dur bakayım ben.
Ne yapıyor bak. Ne yapıyorlar?
Geliyor.
Isırıyor mu? Aa.
Ben kurtarmaya gidiyorum.
Hayır sen girme Hulusi.
Kurtaracağım.
Aa Hulusi. Fatma anneciğim kendine gel, yapma, o senin baban. Hadi bırak, hadi bırak. Ahmet, Ahmet uzaklaş.
Ahmet kaç, Ahmet kaç. Kaç kaç.
Anne kaç kaç kaç.
Hadi kaçalım. Hadi kaçalım, arkamızdan geliyor.
Anne geliyor geliyor geliyor.
Kapat kapat.
Kapatalım. Evet kapattık, hemen saklanalım.
Anne ben buraya saklandım.
Saklanalım.
Ya bir şey düşünmemiz lazım.
Ben de buraya saklanırım.
Bir şey düşünmemiz lazım.
Aa, kapıyı zorluyor. Ne yapabiliriz Ahmet?
Bilmiyorum ki ya. Aklıma bir şey geldi ama.
Ne geldi?
Bu ateş. Ateşten korkar mı?
Ateş mi?
Bende çakmak var.
Evet olabilir Ahmet.
Bende çakmak var. Bu ateşten korkar. Geliyor.
Ahmet geliyor. İnanmıyorum. Kaçıyor kaçıyor.
Anne nasıl kaçtı?
Düzeldi mi acaba?
Kendine gel kızım. Tamam kendine gel. Tamam baba.
Tamam düzeldi mi Fatma? Aa, nasıl korkuttu bizi ya.
Güzel güzel.
Fatma neydi o hareketler? Çok korktuk.
Kalk bakayım. Kalk bakayım. Kalk. Yaramaz.
Anneciğim. Ay.
Sendeki bu sinir ne ya? Bu ne kadar sinirmiş değil mi Hulusi?
Anneciğim. Çok korktuk.
Sana ne oldu Hulusi?
Hulusi. Ay sakın sen de olma. Hayır korkutmayın beni.
Tamam gel yanıma. Tamam.
Korkutmayın.
Ben ne oldu ki bana hiç hatırlamıyorum la.
Gel tamam.
Vallahi.
Ya kurt kız oldun.
Evet kurt kız oldu.
Biraz erkeğe benzedim.
Sinirlendin bize, Hulusi'ne bize.
Ya ama top ses çıkarıyordunuz. Uyuyamıyorum ki yani okulum var.
Ha, bu da haklı. Hulusi hep senin yüzünden ha.
Doğru söylüyor.
Senin yüzünden.
Ben sana bağırma diyorum, sessiz ol diyorum. Sen de bas bas bağırıyorsun ama.
Sen de atıyorsun gol diye bağırıyorsun ama.
Sen de haklısın. İyi neyse bunu da böyle atlatmış olduk.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi uykuya o zaman.
Hadi.
Hadi bakalım. Uyku zamanı. Herkes yatağına.
Tamam.